Ya gelmiş sola. Ne info veriyorsun? Bari bir şey de ya.
Son sayı.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Sabahtan beri info veriyor musun da info istiyorsun amına koyayım?
Sıkıntı yok.
Info diye konuşuyorsun amına koyayım sabahtan beri.
Ben sova dedim ama sova dedim.
Tamam, Nova da benim arkadaşım, mikrofonu yok çocuğun.
Tamam. Ya yazsın amına koyayım o zaman. Hem ben veriyordum farkındaysan.
E çocukla konuşuyoruz burada. Çocuk B'yi tutuyor. Çocuk
Çekilin yolumdan.
Ya tamam kes amına koyayım.
senin olduğun yeri tutmuyor.
Lan oğlum.
Önündeki adamı vur amına koyayım sen daha önce.
Ya kes ya amına kodum.
Aptal evladı senin.
Aptalım geldi dedim.
Raşlı sıfır. Senin ben ismi, ismine sokayım be.
Seninki çok iyi sanki.
Havel amına. Bağımlı. Ne konuşuyorsun?
Seninki çok mu havalı? Çok havalı ama.
Raşlı sıfır. Enes Batur sıfır. Raşlı sıfır. Amına kodumun haveli.
Ya bak vurdum orospu.
Lan lan.
Adam vuramıyorsun daha. Kolsuz ipne.
Konuşma.
Lan konuşma.
Arkada şarkı dinleyerek oynuyorum oyunu. Senin gibi bağımlı gibi oyunda satayım.
Uç bakalım.
Ya siktir git amına oğlu.
Kodumun bağımlısı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne Ankara'nın şeyini mi?
Alt F dört çek çık lan oyundan.
Ha kes lan, kimsin yarrak sen?
Alt F dört çek çık oyundan.
Temiz.
Kes, kimsin lan amına oğlu?
Vurayım amına. Ya konuş devam et ya.
Spike yerleştirildi.
Heh, kudurma tamam ya, kudurma.
Oğlum bağımlı olmuşsun. Sal vallahi oyunu, sal biraz.
Bağımlı mı olmuşum öyle mi?
Git bir iki insanlarla konuş da amına koyayım.
Amına kodumu sinek.
Cümle kurarken hata yapma.
Ya kes, senden fazla arkadaşım var ya.
Lan kekemesin anasını satayım. İki cümle kuramıyorsun.
Bunu diyen daha demin cümle kuramamam peki.
Ya ne zaman kuramadım aptal?
Öyle mi aptal? Tamam özür dilerim ya.
Aa, tamam ha. Enes Batur sıfır seni.
Annen de a, annen de öyle.
Lan git Enes Batur izle, Enes Batur izle. Valorant oynama aptal.
Ya kes orospu.
Le.
Enes Batur annenden daha iyi.
Aptal.
Enes Batur annenden daha iyi. Bak kelimelere bak, salağa bak.
Saldıranlar kazandı.
Enes Batur annenden daha iyi.
Ananı.
Bir düşman kaldı.